YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Lezzet Diyarı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle favoriniz olacak harika bir tatlı tarifi paylaşacağım. İstiridye tatlısı. Tatlımızın şerbeti için 3 su bardağı şeker, 4 su bardağı su ilave edip şekerimiz eriyene kadar karıştıralım. Orta ateşte şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra 10 dakika kaynatalım. Daha sonra küçük bir parça limon ilave edip 5 dakika daha kaynatalım. Toplamda 15 dakika kaynaması yeterli olacaktır. Şerbetimiz soğurken tatlımızın hamurunu hazırlayalım. Hamuru için 250 gram margarin, 2 adet yumurta, 4 yemek kaşığı tahin. Malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştıralım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı çekilmiş ceviz ilave edip yoğurmaya devam edelim. Son olarak 1 paket kabartma tozu ve 2,5 su bardağı unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edip yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuz hazır. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elimizle şekil verelim. Bir çay bardağı yardımıyla tatlımızın şeklini verelim. Son olarak uç kısmını elimizle hafifçe bastırarak şeklini almasını sağlayalım. Bütün hamurumuz bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında 35 dakika tatlımızı pişirelim.
Tatlımız pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk şerbetimizi tatlımızın üzerine gezdirelim. Daha sonra tatlımızın üzerine kapatıp 3-4 saat şerbeti çekmesi için dinlenmeye bırakalım. Son olarak toz fıstıkla süsleyip servis edebiliriz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videolu tariflerimi beğeniyorsanız hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yaptığınız her yorum, her beğeni benim için çok değerli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.